Ha. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Güzel videolar. Arkadaşlar ilk olarak size bebekliğimi göstereyim mi? Göstereyim değil mi? Göstereyim mi? Bakın. Şu babam, şu annem, şu da benim. Bakın. Ne kadar büyükmüşüm değil mi? Şu şu annem. Bu arada kamera tuttuğum için yanlış da gösterebilirim. Ya şey. Şaka da gösteriyorum lan. Şu da benim. Bakın. Şu da annem. Şu benim. İşte benim bebeğim. Ee, şimdi şunları koyalım. Bakın. İlk önce şöyle yapıyoruz. Tamam. Hop hop hop.
Su alacağım, videoyu bir durdur.
Dur ben alırım. Her şeyi de bana.
Tamam, sen nereden su alacaksın? Ben yemek yapıyorum. Videoyu bir durdurur musun?
Ya öf, tamam. Dur. Evet. Biraz korkucu olsun dedik ama korkuç değil belki. Oğlum bir koyak dedik. Yani oturan dedik. Düştük. Kızgın gülüm içine düşmüş donlayım ben. Solun firara, ben ölmezsem minara. Geri kalanı senin. Oy. Geri kalanı Enes Batur'un şarkılarını bilenler zaten Allah. Onu geçerken her yere götürdük. Ey kardeş burası benimdir. Ben de her şeyi götürürüm. Bir ben daha çıktı benim başıma ya. O da benim. Diyeyim. Bakın. Hop. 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 Ha arkadaşlar ben şimdi kanalım. Hani böyle şuradan doğruyorsunuz değil mi? Şöyle doğrarken şurada var ya. Belki şuralardan geliyordur. Şöyle ya da şuradan direkt akıyordur. Bilmeyeceğim. Anne bir tane e, ya soğan ya da patatesi şöyle bir doğrayabilir miyim? Arkadaşlar göstereceğim mi?
Bir tanecik hemen dene. Çünkü yarın sana kızartacağım işe giderken öyle bırakacağım.
Evet şöyle.
Elini kestirirsin.
Yok bir şey olmaz.
Dikkat et.
Hayatımda ilk defa
Tamamdır, yeter. Yeter yeter. Patates biter. Perşembe günü alacağım. Aç bakayım. Bak olmuş. Al göster şimdi patatesi.
Şöyle patatesimiz e, günah yani bana göre, yani yiyelim patatesi. Şurada patatesin şeysi göstereyim. E, bunu bulamayanlar da var ama eh, abone kasmak için
Allah günah yazmasın be.
Allah ne yazmasın ama oğlum fakirliği versin mi? Arkadaşlar şu anlık şöyle bir şey diyeceğim ama inşallah siz de diyebilirsiniz. Ye, yersiniz yani. E, şimdi ilk diyelim ki Allah olmayana daha çok versin. Ben hep sonradan kalktığım Allah bin bereket versin diyelim. Ondan sonra bakın şimdi taktikimi yapıyorum. Oh babaannem benim çok karnım doyurdu. Ha tamam kalkabilirsin. Tamam babaannem kalkıyor. Oh. Böyle silkiyorum şimdi. Oğlum kamerada tek şeyin gözüküyor bu. Allah bin bereket versin, oturarak gösteriyorum. Olmayanlara daha çok versin. İkincisini söylüyorum. Ama böyle şimdi arkadaşlar kafamda saç çıkıyorum diye. Hani böyle Allah bin bereket versin diyorum ya. Allah bin bereket versin dedikten sonra Allah olmayana daha çok versin diyorum. Az önce biz kahve kahveye baktık. Ama ben baktım, annem bakmadı. Şöyle ilk kahvenin şöyle.
Alper senden ricam benim ayakkabı şurada terlik uzatabilir misin? Hasta olmuyor.
Yakala. Bakın otuz sekiz numara.
Yavaş çık at.
Ben otuz sekiz otuz dokuz mu giyiyorum?
Aynı giyiyor sana, numaralarımız aynı.
Yakında ben annemi de boy olarak geçerim yani.
Geçersin.
Bu arkadaşlar e, böyle e, isterseniz böyle anneme bir video çekebiliriz belki.
Boy olarak da geçer.
E, daha çok like gelirse arkadaşlar böyle annem annemi bir de boyumuzu ölçebiliriz bir videoda. Eğer böyle daha çok tarz videolar gelmesini istiyorsunuz, öyle öyle bilgisayarda açacağız, bilgisayarda böyle video çekeceğiz. Ne olur ne olur ama ne olur Allah'ınızı seven e, abone kan kanalıma oğlum senin yüzünden söyleyemedim.
Kanalıma abone olsun.
Kanalıma abone olsun, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Allah'ını seven, ben Allah'ımı seviyorum. Birisi şimdi çıksa bana Allah'ını seven ne?
Kanalıma abone olsun derse.
Ben olurum mesela. Ben olurum. Değil mi? Ben olurum yani.
Evet.
Arkadaşlar Allah'ını zaten sevmeyen yoktu mesela Türkiye'de. Allah bir canlı da yoktu mesela.
Evet.
Allah bir canlı da seviyor. Şimdi arkadaşlar. Oh.
Bir yandan mutfakta yemek oluyor.
Hop. Hop. Bu arada yaz geldi. Ee, havalar sıcağıma başladı ama güzel. Ben yazı severim ya. Ama çok da yaz iyi değil arkadaşlar ya. İşte neyse böyle kış da olacak yani. Ama böyle hava orta falan olunca güzel oluyor ya.
Serin.
Aynen böyle serin iyi yani. Aynen serin havada böyle kısa kollu giyebiliriz mesela yani.
Aynen öyle. Evet.
Çünkü e, bakın arkadaşlar. Buraya ben tam yaz geldiğinde tam
Abi senden ricam şu e, çay bardaklarının olduğu yerde su bardağı var. Bir tane alır mısın? Bulgur ölçeceğim de.
büyük mü küçük mü?
Büyük su bardağı. Su içtiğimiz su bardaklarından. iki yüz miligramlık. Bulgurumuzu ölçelim.
Oha! Oha!
Evet. Getir onu.
Durun bir dakika, ilk su içeyim şuradan. Susadım ya. Bir dakika. Şöyle.
İç. Görünüyor, merak etme. Ayaklarını sandalyenin üstüne koy da hasta olma.
Şimdi biraz, biraz ben keseceğim. Oo. Akşam saat kaç olmuş ya? Ben bir bakayım. Saat kaç?
Telefonun saatine bak, bilmiyorum. Mutfakta yok.
<laughs>
Ayağını da şeye kapladım.
Oğlum benim zaten direkt ayağım var. Bakın şimdi telefona kaplayayım ben. Bakın arkadaşlar zaten şu kadarı telefona kaplıyor mesela bakın. Bu arada Photoshop yapmıyor çünkü ben Photoshop'un nasıl olduğunu bilmiyorum.
Onu henüz öğrenmedik.
Bakın.
Şeyi bir durdursana, ben şuradan su alayım arkadan görünmemek için.
Evet arkadaşlar. Şimdi bana aman şimdi tetiğimizle yiyoruz. Ne tetiği lan? Ne tetiği lan? Gelmiyorum. Neyse normal yiyorum ya. He, hayvanlar gibi yemiyorum. Hayvanlar doğru yiyor. Mesela mu. Şimdi babam yemiş. Tamam. Tamam. İnekler de, e, inekler de koyunlar da yavaş yer. Vallahi benim bildiğim.
Bu arada video otuz dört yap.
Makarnanı yemek istiyorsan ye makarnanı.
Tamam yiyeceğim de arkadaşlar bir şey anlatacağım. Bana bir şey bırak. Recep İvedik'i belirledik. Ama e, Recep İvedik'i çok tavsiye etmiyorum. Ben mesela Şaban'ı seçeceğim. Sen? Şahan Gökbakar mesela e, bana biraz e, bazı videoları bana bayağı bir saçma geliyor. Mesela bir tanesinde kızı böyle acı babam demişti. Yanlış. <laughs> Ama yeni videoyu ben çok bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi sence Şahan Gökbakar mı Kemal Sunal mı? Kemal Sunal bence. Anne sen sence?
Yorumlara yazın de.
Arkadaşlar bu arada benim e, yorumum açık değil. Benim yemek videom yorumuzu e, aynen.
Çocuk olduğu için
Ben şu an sekiz yaşındayım arkadaşlar. E, on yaşında falan belki inşallah.
on sene sonra on sekiz yaşında ünlü bir YouTuber olacağım belki de.
Ama belki onu Allah bilir arkadaşlar. Onu Allah'ın yolunda içeceğiz. Onu Allah bilir. Bu arada kimden korktuklarınızı yazın. Arkadaşlar ben bir tek Allah'tan korkarım. Başka kimseden korkmam. Kim gelirse gelsin, şeytan gelsin, bilmem ne gelsin. Herkesi ağzını burnunu kırabilir mesela. Ama onu da Allah bilir yani. Her şeyi Allah bilir. Ben o yüzden Allah'ımı seviyorum. Mesela bakın. Şimdi böyle yere şıkıcık dağıtmışım. Bu arada arkadaşlar sakın ki ben böyle bir şey yaptım ama siz sakın ekmeği yere atmayın. Ben buraya e, çok küçükken e, böyle ama ben o zaman bebektim ya. Böyle babama kafam atmıştı. Babam, babam da böyle kulaklarımı eğiliyor. O zaman da şey değilim de kulağını keser mi? Pipini keser mi? Bilmem ne yapam, onu yapam mı, bunu yapam mı? En sonunda kafamı, kafamı bir attı, ekmeği fırlattım var ya. O da çok üzüldüm ya. Onu bulamayanlar var ya. Ama o zaman üzülmemiştim arkadaşlar. Bebeğim ya. dört beş yaşlarında bir şeyim. on dört beş, üç dört yaşlarında bir şeyim. Ee, yani o zaman üzü, fakir falan bilmiyordum ben. Fakir, zengin. Arkadaşlar hani hoca böyle anlatırken böyle diyor ya. Hani böyle Allahümme salli ala Muhammed ve ve sabbili ve hani her zenginler fakir savaşıyor. Ben o zaman e, böyle nasıl savaşıyorsun? Kılıcı alıyorlar böyle. Ya da Osmanlı tokatını alıyorlar. Püh! Şak! Ya şu oturduğun yere kıracaksın ya.
Ayaklarını sandalyenin üzerine koy. Ya da masaya.
Ben şimdi yiyeyim. Hı. Şimdi şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Hey YouTuber'larda böyle siz ben hani en yavaşı alabiliyorsunuz, en hızlıyı alabiliyorsunuz, normali alabiliyorsunuz. Şimdi ben de onları deneyeceğim. Hadi söyle. Hangisi?
Hızlı mı?
Bu arada benim ee, benim hızım bile. Hı. Yalnız çok mu yavaş?
Yavaş. Çok yavaş. Az yavaş. Normal yavaş yani.
Normal normal de diyebilirsin bakayım.
Normal. Hızlı. Daha hızlı.
Abim boğacak mı bizi ya?
Yeter yeter. Bırak artık. Videoyu durdur artık. Hadi boş ver, yeter bu da.
Yarın bir gün ee, lan ben böyle ne yapıyorum? Bu arada bende kas yok. Bakın. Çok da göstermeyin ya. Ekran öyle gözükmüyor ama normalde var. İbrahim abim diyor. Ya var sende diyor. Ya
İbrahim abin de var ya.
İbrahim abim de diyor ya var. Arkadaşlar bakın. İbrahim abim eskiden benim videoma e, çıkmak isterse çıkıyordu. Çıkmak istemese de çıkmıyordu. Ama artık çıkıyor. Benim ünlü olacağımı ba bazen biliyor. Gel gel.
O da ünlü olacak zaten. <laughs>
Benim arkamda İbrahim abim ünlü olacakmış. Arkadaşlar anne böyle donum videomda abi ben senin arkandayım demişti. Hatırlıyorsunuz değil mi o benim izlemeyenler varsa bu arada camdan ben gözüküyorum. Ama orada gösteremem. Çünkü camda
O patatesleri yarın kızartma yapacağım sana işe giderken.
sakın söylemeyin ya.
Yemeklerimiz pişiyor.
Oh oh. Ne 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 bakın böyle. Şimdi ben denemem. Oğlum. Oğlum kamerayla boyum yetmiyor ki baksana. Kısacık adam çıkıyor. Oğlum şöyle yapalım mı? Oh oh. Oh oh. Oh oh. <laughs> Allah'ım. Şu an Kusura bakmayın diyelim.
Kaç dakika çekiyor video?
otuz dört dakika falan alıyor.
Oo, çokmuş.
Ama yayını saklayacağım şu an on beş dakika. Arkadaşlar eskiden ben nasıl konuşuyordum? Konuşmam düzelmiş mi? Bu arada ben çok saçma bir şey yapıyorum. Koltuk altlarıma bakıyorum temiz mi değil mi diye. Enes Batur'un hani Instagram'da böyle bir şey paylaşmıştı. Hani böyle kastı da böyle. Ama onlar Photoshop da olabilir belki ya. Şöyle de. Size biraz diye anlatayım mı? İbrahim abim bu ne yapmış biliyor musunuz? Hani şöyle şu böyle pizza oluyor yani böyle şarj, şarj çekiyorsunuz böyle doluyor telefonu şarja ya da bir e, tabletin, evet biz.
Priz.
Ondan sonra İbrahim abim öyle bakın şimdi ben İbrahim abim böyle soktum tamam mı? Böyle ben ben bakıyorduk şimdi. Allah Allah ne yaptım ben diye bakıyordur Allah'ım ya. Bu arada arkadaşlar e, arkadaşlar çok pardon ya. Bu arada arkadaşlar e, burası oynayan varsa e, like atsın.
Like atsın.
Bu arada pişireceğim. E, yorumlara da yazın. Ya böyle spor ama ya da dondurma ama inşallah böyle e, yemek vlogunda da şeyler açıktır. Oradan da yazabilirsiniz e, açıksa tabii. E, arkadaşlar Brawl Stars'ta kupalarınız kaç? Benim üç bin. üç bin. Hani şöyle okçu okçu var.
Üç bin bir ama
Hayır üç bin bir. üç bin üç bin bir.
olsun bir şey.
üç bin üç. üç bin üç. De en son belki üç bin üçtü. Aynen üç bin. üç bin üç benim kupam arkadaşlar. O okçuyu aldım. Ee, yavaş yavaş dört bine adım atmaya hazırlanıyorum. dört binde şöyle hani böyle şey var ya arkadaşlar. Ee, bu arada ben böyle o okçu beni çok zorladı ya. Hani beş yüz kupada böyle hani bir şey geliyor böyle atıyorsunuz böyle atıyor. Ondan sonra bin kupada böyle roketçi var. Ondan sonra ee, bin kupa, iki bin kupada hani böyle bombalar atıyor ya böyle elinde hmm gibi bir şeyler var. Onu atıyor ya. Onu aldım ama okçu beni çok zorladı ya. Onu almak için ciğerimi verdim neredeyse. Allah'ım hep dualar ettim. Allah sayesinde kazandım. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Amin. Çok, çok acıtıyor ya. Gözlük, gözlük ya. Bakın gözlüğüm. Şöyle.
Kırarsın gözlüğünü, dikkat et.
Ya anne.
Amin. Eskiden ben camiye giderdim. Oh be. Eskiden böyle trafiğe giderdik böyle. <laughs> Ramazan mıydı? Neydi?
Ramazan'da teraviye gidiyorduk her akşam.
He, trafiğe gidiyorduk. Bu koronavirüs var ya. Koronavirüsü çıkartın. Söyleyeyim mi?
Şuradan bana iki tane e, kapak uzat da şu yemeklerin üstüne kapatıvereyim ben.
Dönüyor yapın.
He, bak şurada tavanın arkasında kapaklar var.
Bu koronavirüsün çıkartın belasını versin Allah.
İki tane kapaklar var orada.
Ha bu mu?
He, yani bir tanesi küçük bir tanesi büyük olsun.
Büyük mü küçük mü?
Oğlum o kadar, o kadar da küçük olmaz ya.
Al. Bakın şöyle.
Alperen o kadar küçük olmaz. Onun bir büyüğünü ver. Bir tane daha ver.
Al bakalım.
Ama şöyle uzat da şeyden görünmesin.
Lan versene. Alsana.
Heh.
Versene diyorum ya.
Tamam yeter.
Bakın arkadaşlar size şu an komik hikayeni biraz anlatayım. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ee, Kemal Sunal'ın. Şimdi şöyle. Şimdi şöyle al hıyar ister misin? Çek şu hıyarı be. Ne istemezsen isteme. Herkes bakıyor şimdi Şaban. Hmm, adam da böyle. Hmm. Hmm. Dördüncü ısırıkta bir şey geliyor. Ya. Hmm, üçüncü. Hmm.
Videoyu bir durdur da sana gerçekten salatalık dikeyim. Salatalık var burada. Durdur be.
Dur bir dakika şunu göstereyim. Şunu kadını ondan sonra bir dökülüyor. Ondan sonra çıkar şunu. Merak etme. Dur. Merak etme şimdi çıkardım. Tüh hediye çok gitti. Şimdi ben seni. Ya lan bak kötü olur. Şimdi ben seni. Aa, versene lan bagajımı. Ver lan. Şoförü geldi. Neyse şimdi durduruyordum. Evet. Bakın şimdi aynısını yapıyoruz. Al ya. Gel şuraya ben. Hayır hemen bizim içinde. Hmm. Hı hı. Hı. Hmm. Bu arada daha iyi yapalım. Ver ben ya. Hmm. Bu son. Hmm. Şu kadar yoğurt gördüm. Evet. Döküldü. Gel lan şunu. Merak etme şimdi çıkar. Sıkışmış da.
Tüh. Dur bir dakika. Tüh, hey gök gitti. Şaban yoğurdun peşinde, adamın üstü ıslanmış. Şimdi yedim seni. Gelme lan. Kötü olur. Şimdi ben seni. Aa, aa. Versene lan bagajımı. Ver lan. Aa. Ver lan. Şimdi şoför geldi, ben şoförüm. Böylece. <laughs> Ha. Otobüs kaza yaptı. Allah şimdi yapmasın da otobüste kaza yaptı. İstanbul'dan. Bu arada ben İstanbul'da doğmuşum. Annem öyle dedi. Ben çok ayıp bir şey yaptım. Az önce şöyle ısırırken böyle hap diye ısırdım ya. Annem böyle bakıyor. Böyle baktı bana. Hani Şaban, herkes de böyle baktı. Şoför de baktı. Hmm.
Video durdur artık, ben gidiyorum öbür odaya.
Sonra video durdurmayacak. Hmm. Hmm.
Erhan abim yani annemin şahsini yeni bir şey yapmış. Hmm.
Gel izleyelim.
Hmm.
Videom bitmedi mi daha?
Ya.
Arka kamerayı açma sakın.
Tamam. Evet. Bir videomuzun sonuna geldik. Onu beğenmişsiniz işte. Like atın, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.